Ben ahiretliğime ne diyeceğim şimdi ah.
Onu kızı himayenize alırken düşünecektiniz anneciğim. Dinlemediniz bizi.
Celal şu karına bir şey söyle, çok üstüme geliyor bak. Bak tansiyonlarım çıktı zaten.
Sevda nerede?
Uyuyakalmış.
Ama kızı uyutmasaydınız bir şey olur falan.
Ha yok ya, biz onu uyutmadık.
Anne ne olacak, bir şey olmaz ya, bir şey oldu falan. Yok koca kız ne olur ya.
Tabii canım. Hem geceden şimdiye kaç saat geçti değil mi? Ben zaten Uğur'la konuştum. Hemen geliyorum demişti. Ha. Ama yine de ne olur ne olmaz ben bir kontrol edeyim Sevda'yı.
Ee, <laughs> şu site işi çok iyi oldu değil mi?
Ya ya Tuğre. Şahane.
İyi oldu da yani şöyle ürünlerimizi satabileceğimiz küçük bir dükkanımız olsaydı sergileyeceğimiz daha iyi olurdu sanki ha?
Yani koyun can derdinde, kasap et derdinde. Ya ne güzel evden yapıyorsunuz işte. Durduk yere başımıza iş çıkarmayın şimdi.
Anne ben dün gece araştırdım. Hem kanunen hem de vicdanen zaten vergi ödememiz şart. Babiş, ya bizim dükkanı kullansak, ya böyle ufak tefek değişiklikler yapsak olmaz mı?
Olmaz. kırk yıllık mantıcıyı değiştirtmem.
Sen oldu deyince olacak değil zaten Perihan. Oldu ya da olmadı diyemezsin sen. Çünkü burada ben varım. Ben söylerim.
Maşallah anneciğim ağzınızdan bal damlıyor yine.
Perihan anne, olmayacak bir iş için boşuna tartışıyorsunuz ya. Söyle kızım, olmaz yavrum bu iş.
Evet olmaz.
Hı.
Babam öyle diyor.
Ya şahip.
Tamam.
Hı. Ama ablacığım şimdi herkes haklı. Ne yapalım yani, mantıcıda kıyafet falan mı sergileyeceğiz? Ne yapacağız?
Ne var Ayşom? Koyarız iki tane manken bir köşeye. Ay biraz yenilikçi düşünün lütfen.
Olmaz
Ay.
Ay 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 ay
ya. Gitti kızın ayağı gitti.
Bir şey olmaz. Bir yere Dur dur.
işte ya.
Ne oldu hayırdır? Gel gel gel. Hoş geldin.
Bakayım.
Heh, bir sen eksiktin. Sen de geldin, tamam olduk.
Bak şimdi yani denilecek laf mı şimdi şu?
Size de merhaba Saadet Hanım.
Gel de gel, tam zamanında geldin. Aile faciasına tanık olmak üzeresin. Sen ne sebeplen?
Hayırdır dayıcım?
Şimdi şöyle dayıcım, babam, babaannem, annem isyandalar. Ablam dükkanda kıyafet satmak istiyor ki haklılar onlar isyan.
Kıvırcık! Kazlamasana oğlum bak vallahi canım acıyor senden çıkaracağım bunu.
Dur ben buz getireyim şimdi, buz.
Ay dayı olacak iş mi ama?
Ne olmaz tabii. Yani yenilik de bir yere kadar değil mi?
Ay çok biliyorsunuz siz.
Emin baba, ne haber?
Aa Ateş, iyi. Sen nasılsın?
Eh, fena değil. Yani dünden beri başım ağrıyor da. Bir eczaneye uğrayacağım şimdi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sana da geçmiş olsun Süheyla.
Aa, Ay sargı beziyle krem alırsan iyi olur dersin.
bir şey ister misin? Tamam, tamamdır.
Dayıcığım hadi gel otur sen.
Yok kızım ben öyle merhaba demeye uğradım.
Dayı otur hemen geliyorsun gidiyorsun. Otur bir çay koyayım ben sana.
Hah,
Şükür.
Yani diyorum ki böyle dükkanın bir köşesinde böyle kıyafet, işte bir tarafta mantı, poğaça, çörek falan satarız. Yani yeni bir dükkan tutacak halimiz yok ki şimdi.
Kızım dükkan lazımsa benim dükkanı kullanın işte, kafe de var.
Aa, olur vallahi Emin abi.
Vallahi benim dükkanın neresi olduğu belli, bana zor. O...
O zaman ben oylama açıyorum, tamam mı? Şupin bir dakika dur aşkım. Yani dayımın dükkanı diyenler bir el kaldırsın bak. Şurada bir o değil o. Peki bizim mantıcı dükkanı diyenler el kaldırsın.
Sen niye mantıcı? Ben mantıcıyı değiştirtmem diyorum.
Kız! Ayşo, neredesin sen Allah aşkına? Kaç gündür böyle dağıp dağıp gidiyorsun. Vallahi avare gibi bakıyorsun. Bir şey oyluyorum burada. Bir söyle bakayım. Dayımın dükkanı mı? Yoksa bizim mantıcı dükkanı mı?
Dayımın dükkanı tabii ki.
Kardeş diye bağırma bana.
Ee, ama oranın mutfağı yoktu değil mi?
Bana mutfak şart vallahi.
Ya mutfak yok ama tezgah var.
Ha iyi. İyi tamam, kalanını da ben evde hallederim o zaman. Emin abi. Ya <laughs> dükkanın bir kısmını bana kiralar mısın?
Kızım ne kirası, gir işte, yapacağını yap.
Tamam.
Güzel ya.
Şuayb abi. Geçmiş olsun.
Ee, ben de o zaman Yasemin seninle birlikte kıyafet satarım orada, ne yapayım?
E tabii yer var zaten.
E biz de artık dükkanımızda çalışırız değil mi Kıvırcığım?
Ya beni hiç karıştırmayın siz o tartışmalara, yani şey yapmayın ya.
Aa bize mi geldi bu?
Kim ki o be?
Geldi mi Uğur?
E, Ateş doktor çağırdı ya ablası.
Aa, Doktor Uğur Bey geldi herhalde.
Aa.
Ay. Ah. Nasıl özlemişim.
Ben de bakayım sana. Dur dikkat et. Kızım su gibisin ya. Şu güzelliğe bak.
Senin o güzel gözlerin beni öyle görüyor olmasın sakın.
Hiç sanmıyorum. Ya baksana şu haline. Geçen yıllar seni eskitmeyi bırak üstüne bir de yenilemiş. Ateş ediyorsun resmen, ateş.
Sen kendine bak, spora başlamışsın.
Biz de yapıyoruz bir şeyler.
Evli barklı erkek bir de.
Yani karısının gözünün önünde böyle sarmaş dolaş pes doğrusu.
Dediydi ama kendini dediydi. Yemekten, şaraptan bile neydi? Kadından mıydı?
Sen öyle her şeye yorum yapmasana güdük.
Ben değil ki onun yorumu.
Ay çok tuhafıma gitti yani hiç ateşe yakıştıramadım ya. Yani karısı burada, o, o kadınla sarmaş dolaş orada. Yani her şeyin bir adabı vardır ya.
Vallahi bu sefer haklısın. Bence eski sevgililerinden biri bu.
Ay yok canım o kadar da değil abi.
Öyle öyle.
Ay olabilir mi acaba?
Ya bilip bilmeden konuşup günahını almayın çocuğun. Arkadaşım dedi işte. Her sarılan erkekle kadın sevgili mi olacak illa? Ya el alem yapıyor siz yapmayın bari ya. Ayıp.
Ateş. Hadi bir girip Sevda'ya bakalım artık hadi.
Ya biz lafa daldık unuttuk. Gel bu taraftan. Gel.
Merhaba.
Anne.
Yürüyün.
Hadi.
Ben doktora bakayım mı artık?
Ee.
Yalnız hasta mahremiyeti önemli. Biz doktor hanıma bir müsaade mi etsek acaba? Yani uyandırma sırasında bu kadar kalabalık olmasın burası.
Tabii tabii. Çıkın siz hadi.
Ya tabii önemli, uyandırma önemli. Hadi Şuayb abi, hadi.
Çıkalım doğru. Doğru, önemli.
Yalnız biz zaten çok iyi tanıyoruz.
Tamam ama yani şimdi...
Evet evet. Hadi.
Söyle abla. Hadi. Hadi.
Ateş sen beni niye çağırdın ki? E, afazdan şüpheleniyordum. Bir doktoru hastaneye falan götürseydiniz.
Ya tamam hastaneye de gideriz de durumu çok da kritik değil. Ben de farkındayım.
Nasıl yani? Sana inanmadılar mı?
Çünkü beni iç mimar sanıyorlar.
Ne? İç mimar mı?
Biliyorum çok saçma ama ben sana bu durumu anlatacağım merak etme. Senden ricam bu hastanın bu halde yolculuk edemeyeceğini söylemen.
Olur.
Bir tanesi.
Ay ay ay.
Doktormuş.
Ha?
Yok bir şey.
Ne yok bir şey?
Nasıl arkadaşsa.
Ben de anlamadım. Hasta mahremiyetiymiş. Karısını bile çıkarttı odadan ya.
Hayır neyin mahremiyeti ben de onu anlamadım ki. Kız zaten bizim kız çocukluğundan beri tanıyoruz yani. Kimi, kimden gizliyorsun sen?
Bunlar eski sevgili demedi demeyin.
Anne sus tamam ya. Celal duyacak şimdi. Kapıda dediğini duymadın mı?
Duydum. Ama galiba doğru söylüyorsun ha. Ya. Hayır yani şu pim öyle bir kadına sarılacak o beli var ya kadını böyle koparırım. Bazıları da bayağı gurursuz oluyor canım.
Süheyla ben buradayım yalnız duyuyorum her şeyi.
Aa duydun mu?
Yahu onlar çocukluk arkadaşı. Tabii ki samimi olacaklar. E, siz de hemen böyle bir yakıştırmalar falan ayıp oluyor ama. Hem benim kocam öyle eski sevgililerini falan getirmez eve.
E senin kocanı yesinler.
Hah.
Geldiler.
Ben okula geç kalıyorum.
Kıskandı mı o?
Nedir durumu doktor hanım?
Stabil. Şimdilik endişeye mahal yok. Yalnız bırakmayın, öyle çok fazla hoplatmaya zıplatmaya maruz kalmasın.
Yolculuk. Yolculuk.
Ha, mümkünse öyle yolculuğa falan da çıkmasın yani. Birkaç günü sakin geçirelim.
Ayda.
Baba.
Ne yapalım canım?
Ha iyi o zaman. Sevdan sana emanet Demir. Ben üstümü değiştirip geleyim.
Kızım Allah Allah, niye bana emanet ya? Niye bana kalıyor yani durup dururken?
E tek boş sensin.
Sensin boş.
Hoplatıp zıplatmam. Aa, masalar geldi baba.
Aa.
Aa, aa, şefim koş.
Söyle.
Ay evet.
Ben de sana bir meyve getireyim yavrum.
Getir babaanne.
Şöyle için soğusun evladım.
Gel. Yani hayatımı kurtardın Uğur.
Ya Ateş, o önemli değil de ne oluyor burada? Anlatmayı düşünüyor musun?
Öğlen bir yemek yiyelim mi?
Olur. Yalnız benim hastanede ufak bir işim var. Bitireyim ararım seni, olur mu?
Tamam, haber verirsin.
Bir taksi çağırsana bana.
Tamam gel. Gel ben taksi bulayım sana.
Ben şu sandalyeyi alayım.
Ceren amca.
Şu sandalyeyi alabilir miyim?
Ben Uğur'u bir taksiye bırakacağım. Oradan da Hilmi Usta'nın atölyede işim var. Yardıma ihtiyaç var mı?
Yok yok, biz hallederiz oğlum, sen işine bak. Tamam.
Ben buradayım ben.
Şuayip burada ya.
Eyvallah Şuayip abi.
Teşekkür ederiz doktorum. Sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Var ya şu
Ne oldu? Niye getirdiniz geri?
Getirecekler tabii enişte, bir dünya para saydık izne masasına sandalyesine ver.
Ben size hata yapıyorsunuz demiştim değil mi?
Efendim bize verilen emir bu.
Emir tabii emir. Emir büyük yerden. Gördü zalimin zulmünü.
Ödediğimiz cezaları da geri ödeyeceksiniz biliyorsunuz değil mi?
Ödeyecekler baba. Hepsini ödeyecekler. Hepsini tek tek ödeteceğim. Ben Şuayip. Ben bugüne gitmiş gençliğimi ödeteceğim baba.
Şuayip. Tamam evladım, ortak zaten gergin.
Yok baba, sakin makin olamam. Ben sakin olamam. Biz haklıyken haksız duruma düşürdüler bunlar.
Şuayipciğim boş ver, takma kafana. Biz Allah'a havale ettik onları ya. Aa.
Yok yok, ben havale falan etmiyorum. Yavaş.
Şuayip.
Masalar gelmiş.
Yavaş çizmeyin, yavaş.
Ay papatyama basma. Ay papatya.
Ya ne papatyaymış bu da yahu.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Yavaş.
Şöyle baksana bir. Buraya gelirken Gülcü tanımadı beni. Niye? Ya Asaf yine bir şeyler planlıyor falan dedi. Gelene gidene dikkat edin dedi. Yabancılardan şüphelenin, ne bileyim sesi kötü geliyordu.
Ya arkadaş biz sürekli bununla mı uğraşacağız ya? Gidelim polise şikayet edelim ya.
Yok olmaz, iyice üstümüze çekeriz. Ya bu arada ben Ateş'e bir şey söylemedim ama.
Yok yok söyleme zaten. Ne diyeceğiz çocuğa? Ya babanın eli sürekli yakamızda bizle uğraşıyor mu diyeceğiz yani? Yok bizim kendimiz halledeceğiz bu işi.
Ya öyle de çocuktan saklıyoruz.
Bir şey soracağım ya. Bu kadın niye seni arıyor?
Efendim anlamadım.
Şimdi Ateş benim evimde kalıyor. E, gelini benim yanımda çalışıyor. Ama kadın tutup seni arıyor. Hayır. Bunun altında bir numara olmasın.
Ha yok canım, dükkanın numarasını almıştı benden. Herhalde antikaya falan merak var. Ondandır, aklına öyle gelmişti. Ya ne bileyim ben oğlum ya. Allah Allah.
Ama biz de dikkatli olalım ya. Öyle bir şey yapmayalım.
Tamam olalım. Hadi gel şunları yerleştirelim.
Ya gerçek aşksan?